Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny biri bitiriyoruz. Yani bu Granny biri bitirip sonra ne yaparız? İkinci Granny ikiye başlamamı istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açın. yüz abone geldiğinde elli de yüz abone gelirse yani Granny ikinin videosuna çekeceğim bitirme. Ve elli like istiyorum. Bildirimleri de açınız. Unutmayın. Hadi başlayalım. Hemen normalde kalsın. Başlayalım. Evet, başlayalım. Hadi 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 hadi. Kitap burada çıktı. Çok iyi, çok iyi. Hadi bakalım. Dur, oraya en son gireyim. Şöyle. Hadi. Hadi bakalım. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Sonra buna bu var. Bunu alacağız. Tüfeği tamamlayıp. Burada çarkın biri burada. Nerede ki? Silahın tüm malzemesini bulmamız lazım. Yoksa ayva yeriz. Olmadı. Gelme Granny, gelme. Neyse, arabayla kaçmayacağım zaten.
Ha, buradan bu çıktı. Hadi gel Granny. Kuşun yemi burada. Hemen gidelim şunu. At. Şunu da şöyle atalım. Evet, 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 evet. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Şunu da alayım. Kuşun yemi. Evet. Bu da kalsın. Hızlı, hızlı. Öldüm ya. Ben canlanıp geliyor, geliyorum hemen. Evet, devam ediyoruz. Orada nasıl yakalandığımı bilmiyorum. Nasıl? Ayva yedik. İkinci gündeyiz en azından ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Ben şunu yukarı çağırayım. Hadi hadi hadi. Şurayı düşüreyim. Evet, evet, evet. Yakalanmadım. Alamadım, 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 alamadım. Alamadım. Ses yaptın, gitsene ya. Geliyor, arkamdan geliyor. Evet. Hayır, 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 hayır. Hadi be kardeşim, hadi be. Kalksana, on günde anca kalkıyorsun ya. Hadi.
Gideyim şu kuşun da şu yemini verelim de kurtulalım ya. Evet, evet, evet. Hadi hızlı, hızlı, hızlı.
I see you.
Al şunu, keselim kapını şey falan. Hızlıca, hızlıca, hızlı, hızlı, hızlı. Evet, hızlı, hızlı, hızlı. Nereden gördün? Tam gitti, tamam gitti, tamam gitti bu. Şöyle koyalım. Buradan ne çıktı? Buradan başka bir şey çıkmadı, evet. Burada değilim işte, burada değilim. Gitsene abi ya. Allah Allah, Allah Allah. Şimdi yarım saatte bunu bekleyeceğiz değil mi? Hadi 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 hadi. Ben orada mıymışım? Senin. Ya koyacağı yere bak ya. Koyduğu yere bak şu kapanı ya. Of of. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi bak, hadi kalk ya. Ben senin yerinde olayım uçarak. Uçardım ya. Bu ne kadar yavaş ya.
Gel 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 gel. Hadi kalksana. Öleceğim şimdi. Ölmedim, çok iyi. Ölmedik ölmedik ölmedik. Ta bunun için mi geldim ben buraya? Gel hadi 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 hadi. Şuraya gidelim bir bakalım. Aslında şey daha kolay ya. Şu kanalizasyon. Oradan kaçalım, ben karar verdim. Kapıdan değil. <laughs> Ay enayi vay.
Do you want to play hide and seek?
Evet, şu çarkları almıyorum.
Where are you?
Şuradan da gideyim, şeyin anahtarını alayım. Evet, hadi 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 hadi. Seni mi bekleyeceğim?
Do you want to play hide and seek?
Hadi, neredeydi aşağıda? Tamam, buranın anahtarı tamam. Evet evet, hızlı hızlı hızlı. Gözleri açılmış, hayır. Hayır, gözleri açılmış olamaz. Olamaz. Ay vay, yedim işte. Üçüncü gün müydü, dördüncü müydü hatırlamıyorum. Bu sefer yapamazsak ayva yedim. Allah, hızlı hızlı, hadi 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 hadi. Şuradan da alalım. Karkeyi verir misin arabanın anahtarını? Burada bir fake atılır mı buna? Atamadım. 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 Son gün ya. Hayır. Umarım bu sefer yaparım. Şunu kör edeyim de. Kör edersek daha kolay olur. Tamam, bunu biz bir çağıralım gelsin.
Burada öldüm. Bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Açılmasın da gözü. Şey nereye koyduydum ben? Şeyi nereye koydum? Şu ne makas vardı ya, onu nereye koydum? Nereye koyduydum? Üst kat, üst kat, üst kat.
Do you want to play hide and seek?
Gel şöyle gel, şöyle gel. Burada keser herhalde. Kesmezse ayva yedik. Şu şeye gitmedik daha var. Seninle mi uğraşacağım be kadın? Bitmiş. Hayır. Hayır. Hayır, bitmiş. Bitmiş. Olamaz. Bitmiş ya. Hayır ya. Keşke yapmasaydım. Ya bırak ya. Çekmiyor.